Elisleri.net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere böyle bir sepet örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Modelimiz çift taraflı, iki tarafı da güzel olan bir örgü modeli. Bakın modelimizin ön yüzü, burası da arka yüzü. Bu model özellikle battaniyeler için uygun ve de güzel bir örgü modeli. Modelimiz arkadaşlar 8 sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Modelimizin ilmek hesaplamasını oluştururken 8 ilmek ve katları artı 6 tamamlayıcı ilmek ve 2 kenar ilmek ilavesi yaparak ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. Modelimi yapımına geçmeden önce arkadaşlar video